Arkadaşlar bugün yalancılar masası oynuyoruz. Yalan söyleyen ortaya çıkarsa bu su tabancalarıyla onun yüzüne su fışkırtacağız. Hazır mısınız gençler?
Hazırız.
Hazırız.
Buraya geldiğinize göre zaten bayağı bir hazırsınız.
Evet.
Evet, kartlarımız güzel bir şekilde karıştırıldı. Birazdan kurupiyerimiz Kaan Bey bize bir kart numarası söyleyecek. Onu oynayacağız. Yavaştan ben kartları dağıtıyorum hepinize. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Hadi bakalım. Kardeşim senden başlıyorum kapalı bir şekilde. Çaktırmadan, birbirinize göstermeden güzel bir şekilde oynayın. Şeytanınız bol olsun ama. O zaman ben ortaya, istiyorsan elime bak. <laughs> Ben bir tane as atarak başlıyorum. İnanmıyorsan kaldır.
İnanıyorum ya. İnanıyorum.
Hadi bakalım.
Benden de bir az. Benden de.
Ya usta Pamir'den geldi. Peki.
Oğuzhan abi gözümün içine bir baksana. Bence o onu yalan da o.
Değil.
Yalan.
Kaldır.
Yalan diyorum.
Yalanmış. Oğuz ne düşünüyorsun? Fikirlerini söyle.
Birazdan ıslanacağım. Ama bunun intikamını çok fena alacağım. Islattın beni.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Yedim kardeşim.
Heh.
Hazır mısın?
Hazırım kardeşim.
Islandım ha.
O, o, bununki damla damla damlatıyor zaten. <laughs> Bunda erken bir sorun yaşıyor galiba. Heyecanlandı. Ananı çok korkunç. Sırayla, sırayla sıksınlar.
üç, iki, bir, Talha sık. Oo!
Bu başka sitede yayınlanmalı ama.
<laughs> Pamir hazır mısın?
Gerek var mı bundan sonra?
Pamir.
Pamir iki bundan sonra hafif kalır, ben söyleyeyim size. <laughs>
Emir sende.
Ya oğlum yüzüme işlemişler gibi, bu ne ya? İntikamım çok fena olacak ama arkadaşlar. Bir masa temizlensin de. İlk turda en kötü performans sergilediğim için beni vurdu arkadaşlarım. Fakat ikinci turda böyle olmayacak. Çok mutlular ama onlar da ıslanacak. Benim çektiğim bütün acıyı, kederi onlar da yaşayacak. Evet, ikinci turumuz başlasın. Dağıtıyorum kartları. <clears throat>
Evet arkadaşlar, eli söylüyorum.
Lütfen.
El kral. King.
Kral mı attınız şu an?
Yok.
Evet, herkes kral oynuyor.
Hiç inandırıcı değil ama.
Bu sefer değil. Ben iki tane attım.
Oha.
Kaldır.
Tabii kaldır.
Oha.
Kaldır lan. Kaldır kanka bunu. Kaldır, yaparsın sen.
Islanmayan adam değil. Ben bunun yalan olduğunu düşünüyorum.
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Ha kral lan o.
Eee gidip koca Kurgut Reis. <laughs> Çocuk benim yüzümden.
Kalkar korsan.
Talha'cığım son bir isteğin var mı?
Yok.
Biraz önce ben de yaşadım bunları.
Hızlı olsun.
Hiç merak etme, ben de yaşadım bunları.
Hızlı olsun. Biraz önce şey yap da o güzel gelsin. <laughs> Arada sıktı.
<laughs> Emir sıktı mı arada?
Sıktı. Yok yok, sıkmadı sıkmadı. Hala bir hakkı var.
<laughs>
Buradan da bir şeyler geldi.
O başka bir şeydi.
Evet.
Başka bir şey yok.
Sıra Emir'de.
Su sıkmadı abi o, neyse.
Kalkar korsan denizlere git bakayım.
Pamir.
Oğlum artık diyecek bir şey kalmadı direkt.
Lan bana da geldi. İyi misin?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, üçüncü tura geldik. Talha kardeşim çok kötü ıslandı. Bir yorumunu almak isterim.
Bunun bedelini hepinize ödeteceğim.
Abi güzel bir yorumdu, teşekkür ederiz.
Evet.
Dağıtıyorum kartları.
Evet.
Kork, korkma yapayım mı?
Evet gençler, üçüncü tur başlıyor. Kaan Bey söyler misiniz neyle oynuyoruz?
Queen. Kraliçe.
Kaldırayım mı?
Sen bilirsin.
Kaldır.
Oyundaki gibi de böyle kafayı sallıyor ya.
Kaldıracak mısın yoksa?
Yok kaldırmayayım.
Cesaret kardeşim biraz ya.
Bu sefer yalan amına.
Oo! Talha bir kez daha ısınacaktı.
Evet, Joker çıktı abi. Joker çıktığı için o da Queen sayılıyor.
Evet kardeşim.
Tabancamı çıkarayım.
Arkadaşlar şimdi üçümüz bir arada sıkacağız. Hazır mısınız? Talha.
İlk yere falan yok.
Talha neler düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum, aynısı.
Tamam.
Tek sıksın herkes, bak hazır söyleyeyim.
Tamam.
üç, iki, bir, sık.
Berber şey yaptı bu.
Kanka.
Keyif aldım.
<laughs> Keyif aldın mı diyor çocuk.
Ta- tatmin etti.
Bu sefer.
Evet arkadaşlar, dördüncü turumuz başlıyor. Şu ana kadar ilk turda ben suyu yedim. İki tur üst üste Talha kardeşim yedi. Bu iki arkadaş yemedi. Bence bunlara bir oynamak lazım abi.
Evet, onlara da bir yedirmek lazım diye
Bir yedirmek
Abi
düşünüyorum.
lazım.
silahımızın korkusu var ya. Bizi çok iyi oynatıyor.
Beni de çok geriyor.
Geliyor yani.
Bu defa senden değil oradan başlıyorum dağıtmaya. Farklı bir şey olsun. Bakalım ne olacak. Buyurun arkadaşlar.
Dönüp dolaşıp bana girecek.
Evet arkadaşlar, elimiz as. Ve başlayan bu sefer Talha.
Bir taneyle başlayalım.
Ele başlayalım.
Bir taneyle başlayalım. <laughs> Hadi açsana. Ne oluyor? Ne attınız en son? En son karıştı vallahi gitti.
Bilmiyorum ama hangisi doğruysa da gitti şu an.
<laughs> Açacağım mı? Yalan.
Benim attığım kart bu değil. <laughs> Değişmiş olmalı.
<laughs> Evet Oğuzhan kaybettin. Ee, şimdi sen yiyeceksin. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Aynı anda. Aynı anda.
Akıyor abi bu.
Aynı anda. üç, iki, bir, sık.
<laughs> Benim bir ufak bıraktı ilk önce.
Saçlarıma bir şekil verilmesi gerekiyordu. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Masayı da temizliyor.
<laughs> Masa hiç bu kadar temiz olmamıştı. Arkadaşlar canlar ciğerler. Geldik beşinci turumuza. Şuradaki iki arkadaş bir türlü ıslanmadı. Talha kardeşime bir taktikte bulunmak istiyorum. Talha'cığım. Bence bunları oynayalım sadece. Ben senin kartını kaldırmayacağım.
Nasıl yapacağız?
Ben senin kartını kaldırmayacağım yalan atsam da.
E doğru söylerse ben de bok yiyeceğim abi.
Sen onunkini kaldırabilirsin.
Tam kaldıracağım da bir ya doğru çıkarsa.
Hissettiğin zaman kaldırır.
Ben de seninkini kaldırmayacağım.
Tamam. İkidir hissediyorum ama yanlış.
Bu defa kazanacağız. Bunlar ıslanacak ya.
Ha, Pamir de benim kaldı.
Bir dakika bir dakika. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Oğuzhan sen ve Emir yer değişiyorsunuz.
Ya Allah Allah.
Ay.
Oyunu bozarlar.
Dur ben de Taha da yerleştireyim.
Silahlar kalsın bence ya.
Silahlar kalmasın kardeşim.
Silahlar da kalsın.
Burası biraz ıslaktı ya, haberin olsun.
Silahlar.
Silahlar kal.
<laughs> Neden bu kadar silah olayına girdiniz ya? Bir anlatır mısın?
Abi silahı çok güçlü ya. Bu ne abi ya?
Nasıl yani? Bir dakika.
Bu ne abi, bebek gibi işiyor ya.
<laughs> O seninki?
otuz beş yaşında sporcu gibi işiyor.
Baksana abi ya.
Benimki fırlatıyor abi.
Tazikli su toma gibi atıyor abi.
Fışkırtmalı.
Tamam neyse, yapacak bir şey yok abi.
Evet. Beni şuradan çek. Şuradan çek.
<laughs> Tamam olur.
Bu ne ya buranın hali? Ben kupkuruydum abi.
Kardeşim ben beğenmiyorsan kuru yere otururum. <laughs> Dağıtıyorum.
Evet, başlayalım.
Buyurun efendim. Aa, iki tane attım sana.
Oo, iki tane var.
Birini hadi ben versin.
Bereketli. O nasıl kalacak orada?
Buyurun, buyurun efendim. Evet, beşinci tur başlıyor. Elimiz ne abi?
As.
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 Tamam. Başlayayım mı?
Başlayabilirsin.
Biraz benden.
Biraz da benden.
İki tane benden.
Oy.
Bir benden.
Daha aşağı gitti he. Ne oluyor? Yalanın böylesi.
Fenayız.
Bakıyorum bayağı bir fenasın.
Kaldır abi.
<laughs> Direkt atacak. As.
Yapma bence.
Yap bence.
Devam et.
Sonuncuya.
Oy.
Şimdi mi? Efendim.
Buyurun.
Max ne kadar kart atabiliyoruz?
üç.
Üçünü mü atacağım?
Üçü de mi?
Oo.
Üçünü de attım, bir kartım kaldı.
Yalandır ama üç tane.
Utanmasam bunu da atacağım da.
Bence aç ya.
Max'ımız varmış.
Açayım mı?
Aç bence.
Üç tane aç.
Üç, üç joker çıkarsa sıçarız sonra.
Aç abi aç.
Aç aç. Aç ya.
Üç tane ya.
Abi
Üç çok
Aç, üç
ıslanırsın.
blöf atıyor.
olamaz ya.
Islanırsın abi, yapma.
Üç
Sanırsın diyor çocuk.
Devam et.
Hepimiz ıslanacağız bir gün, hepimiz.
Islanırsın.
Bu da gaza getiriyor.
Bence aç. Üç tane nerede görülmüş?
Devam et abi.
Aç.
Nerede görülmüş ya?
Aç. Aç aç.
Bu yalancılar masasında böyle bir şey görmedim ya.
Emin misin? Abi üç tane çok zor ya. Blöf atıyor şimdi.
Attım. <laughs> Aç hadi. Aç.
Açacağım.
Açıyor musun?
Açıyorum.
Joker mi atmış? Pamir ilk defa yedim Pamir.
Bir de sağında solunda ya. Ay.
Oy.
Tamam.
Evet, ilk defa ıslanacak. İlk defa ıslanacak arkadaşlar.
Elim çok gergin.
Bu çocuğu daha önce kimse ıslatmadı. İlk olacak. Neler hissediyorsun?
O ne demek? O ne demek? Çok iyi hissediyorum. Sayacaksınız değil mi? Bir anda sayacaksınız.
üç, iki, bir, sık.
<laughs> Ya bana sekiyor sürekli.
Oo, bana geldi.
Ama aynı, ayna mıyım ben bunun? Ben hariç herkese geldi galiba.
Aynen. Çocuk yansıtıcı gibi anasını satayım.
Masanın haline bak.
Yarı düme içi ben aldım anasını.
Tabii iyi misin?
Öneririm Emir.
O saçlara daha şekil oldu yalnız.
Bayağı iyi.
Bir tur daha ıslatalım mı?
Abdest aldı.
Bayağı iyi.
Gusül abdesti aldı.
Bayağı iyi oldu cuma cuma.
Bu arada üç tanesi neydi?
Asmış üçü de.
Üç de, üçü de astı, elimde kalan son kartta jokerdi.
Joker'di.
Ya bu nasıl bir el ya? Bu nasıl?
Bize gelene bak adamlar.
Sen bari bakıp söylüyorsun.
Kaan torpil bak.
Bence de. Hiçbirimiz açmayalım.
Aynen.
El Queen.
Bir kere daha uyarı amaçlı söylüyor.
Kraliçeyle oynayacağız arkadaşlar.
Kim başlıyor?
Kim başlamak ister?
Kaan Bey seçiyor.
Bu sefer tamam Talha sen başla.
Ben başlayayım.
Oha gerçekten hatta ben hissettim bunu.
O gözlüğünü bir çıkar bakayım.
Ne fark edecek ya?
Oy! Uzun bir bakışma geliyor.
Çok sert.
Turdan da kaldırılmaz ya. Aha. Beyaz beyaz bir şeyler. Yanındaki işler. Beyaz beyaz bir şeyler.
Oh.
Oh shit. <laughs> Ne oluyor lan? Kartını fırladı adam.
Kulak kulak.
Evet. Talka Korsan atıyor. Olmadı. Olmadı. Emircan Bey bakıyor.
Çok sinirli, çok sinirli.
Kaldıracak. Kaldırmıyor. Kaldırıyorum lan bunu. Ben bunu kaldırıyorum.
Emin misin?
<laughs> Bu abi kopya veriyor galiba. Kaldırayım mı?
Emin misin abi?
Yok ben bakmadım kartlara kimsenin.
Bilmiyorum abi.
Kaldırayım.
Kaldır ya.
Kaldırayım mı, devam edeyim.
Kaldır.
Bir tur daha dönerim çünkü.
Ben de öneririm.
Bir iki tur daha da dönebilir.
Devam devam.
Ya da kaldır ya.
Kaldırma abi, devam et.
Ben sessizliğimi koruyorum.
Kaldırayım mı lan? <laughs>
Kaldırma lan, ben kaldırma dedi, kaldırmadım işte. <laughs> Niye kaldırıyorum?
Tamam sen de benimkini kaldırma. <laughs> Emir'e gelene kadar.
Kaldırmayacağım.
Emre gelene kadar bir daha kaldırmayalım.
Tamam söz kaldırmayacağım.
Tamam hadi.
Yalan.
<laughs> Kaldırıyoruz.
Kaldır lan.
Emir Bey. Emir, Emir.
Sakince koyuyorum.
Şuna bak, araya koyuyor bir de.
Şöyle.
Niye açmadın lan?
Açmadım.
Kaldırayım mı?
Kaldırmanızı istiyorum, o yüzden açmıyorum.
Kamera sorar ben bilmiyorum.
Kaldırayım mı? O zaman bir tur daha.
Talha'ya sorar.
Allah Allah.
Ben bunu kaldırıyorum.
Niye kaldırıyorsun?
Kamera buraya gelir misin?
Niye kaldırıyorsun?
Kaldır.
Son niye ben ıslanıyorum? Anasını satayım.
Kaldır abi, kaldır. Oo, Joker'miş. Pamir ya.
Kardeşim beni sevdiği için ıslanıyor. Evet.
<laughs>
Arkadaşlar pardon.
Hayır hayır, geçin abi. Tamam geçin. Pamir son ıslanan oldu Mura. Ne hissediyorsun?
Ben bu kurtlar sana nasıl bir lakap? Çok, çok mutluyum bu onur bana kaldığı için. Ben Emir ıslanmasın diye elimden geleni yaptım.
Emir ne düşünüyorsun Mura?
Çok sağ olsun ama yine şanslıydım bu arada. Attığım tüm kartlar hepsi doğruydu. Son iki kartım yalandı. Zaten ona denk gelmedi.
Kaldırsan demek ki yalanmış abi.
Hadi bakalım.
Abi hadi emir verdi.
üç.
Emir verdin ha, neredeyiz?
Ben niye havadayım abi? Counter Strike.
Sen oradan sıksana abi.
Abi ben de ayakta sıkacağım.
Oha ya!
<laughs>
Mesafeler buysa tamamım ben.
üç, iki, bir, sık.
Talha'ya sıktım ben yanlışlıkla.
Abi.
Bir tane daha falan yok. <laughs> Öyle girilmez yine.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Yalancılar Masası oynadık ve en çok ıslananlar Talha ile ben olduk. Onun dışında...
Ne Talha'ya? Çocuğu unuttum lan. Evet ya, onlar çok
Ama bir dakika, ıslanmayan biri var. Bence onu ıslatalım. Var mısınız?
Varım.
Hadi o zaman tamam. Dur. Dur.
Sen
Kaçmaya çalışıyor. <laughs>
Sudur, İçime girdi.
Gebertim.
İçeri. <laughs>
Tutamadım falan.
Arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakal, bay bay.
Oğlum.
<laughs>